Hemen öyle kesip atmakla olmaz bu işler Candan Hanım. Bakın sonuçta konu doğru olsa bile Murat pırlanta gibi bir çocuk. Babasının günahını çocuklara çektirmeyelim. Maazallah ayrılacak falan olurlarsa Mineciğim dayanamaz. Perişan olur kızcağız.
Sen benim kızımın böyle bir aile içinde mutlu bir evlilik sürdürmesini nasıl bekliyorsun Muazzez? Hayır mı gelir artık o işten bu saatten sonra?
Herkes gitti abla. Ama nasıl üzgündü insanlar giderken anlatamam size.
Ya yalnız şöyle pis bir durum var. Bazı arkadaşlarım yine ay canım çok üzüldük ya tweet'i atma ayağına bütün olayları açık ettiler. Yani böylece duymayan kalmadı.
Allah kahretsin. Akbaba bunlar. Ya üzgünsen gelirsen yüzüne söylersin. Yani yedi düvel duysun diye mi böyle yapıyorlar?
Vallahi insanlar garip bir şekilde zevk alıyor bunlardan. Ben de anlamıyorum.
Muazzez çabuk söyle onlara pılılarını pırtılarını toplayıp gitsinler buradan.
Sen ne biçim bir anasın gelin hanım? Murat'ın kabahati ne? Aralarını düzeltmeye çalışacağına yangına körükle gidiyorsun. Kızını kahrından öldürmek mi istiyorsun sen?
Kimse benim o hırsızla dünür olmamı beklemesin. Benim anne olarak bir haysiyetim var. Benim benim cemiyette bir yerim var. Ben kızımı bir hapishane kaçkınına gelin olsun diye bu yaşa getirmedim. Benim benim hayallerim var kızım için. Anneyim ben.
Asalet kuralları gibi bir yerde demek istedi değil mi? Öyle anlıyorum. Gerçi bütün hanedanlarda epey esnedi bu kurallar ama.
Ne asaleti be, ne asaleti. Çarıklı çiftçi kızı sonuçta. Sanki saraydan aldık.
Aa, ayıp olmuyor mu yalnız büyük hanım? Yani benim muhterem babam.
Senin muhterem baban hepimiz gibi inek temizlerdi, davar güderdi. Siz de çiftçisiniz, biz de çiftçiyiz. Allah Allah be.
E hele biz, yani hele biz o servetini kaybetmiş eski çiftçiler olarak besin zincirinin iyice altındayız anne. Hiç olmazsa Candan teyzem elindeki serveti korumuş.
Tabii. Yedi baban dedenden kalan onca malı mülkü.
Yedi vallahi Hayriye teyzeciğim. Yedi.
Arkadaşlar önce dışarıyı toplayalım, sonra biz burayı hallederiz.
Ben çok fazla aç kalamıyorum. Şekerim düşüyor, ellerim falan titredi. Karnım kazındı çok.
Allah kahretsin şu yazdığına bak ya. Gerizekalı. Sen göreceksin gününü.
İşi gücü bıraktın millete mesaj mı yetiştiriyorsun böyle bir zamanda?
Allah kahretsin ya. Ya abuk sabuk laflar edip duruyorlar. Herkesin haberi olmuş o gerizekalı Zeynep yüzünden.
Kendini poz poz çekip internete koymadın mı sen herkes görsün diye? Şimdi de beni çekiştiriyorlar diye mi bozuluyorsun? Vitrine malı koyan sensin.
Sepetçi Prensesi Hırsızın Oğluyla Muradına Eremedi yazmış pisliğin teki.
Yaz. Yaz cevap yaz. Kendisi bizzat hırsız bile olsa ki bu durumda değil. Ben sevdiğimin elini bırakmam. Yaz.
Ya ben anlamıyorum gerçekten. Böyle bir şey nasıl olabilir ya? İnsan hırsızlık yaptığı evde yıllarca nasıl çalışabilir? Böyle bir ikiyüzlülük olabilir mi? Söyleyin Allah aşkına.
Ya yalandır bacım, olur mu öyle şey ya? Hem olsa bile yani bu yüzden Murat'a kıyılır mı? E kim bilir çocuk nerede şu an?
Aa, ama şu an o Mine'nin hiç umurunda değil.
Hı?
Şu an onun tek derdi el aleme mesaj yetiştirmek. Görünüşü kurtarmak. Plastikten falan mı yapılıyor bu kafası süs bebekleri? Ben anlamıyorum ki. Bir de aşklarından ölüp biterler. E ne oldu? Bir meczup mikrofona iki tane laf etti diye bitti gitti büyük aşk.
Ne diyorsun sen be?
Aman.
Ne diyorsun? Şoktayım ben burada. Ya kimse benim ne halde olduğumu düşünüyor mu acaba? Murat nerede? Bak yok yine ortalıkta. Gelip iki laf etti mi bana? Burada nişan kılığıyla rezil olmuş kala kalan benim.
E bu halini de çek koy internete. Eksik kalmasın hikaye. Versene ben çekeyim.
Ya Gülizar uğraşma kıza, zaten felek vurmuş, bıraktı bunu.
Sen hiç merak etme Gülizar'cığım. Bizim aşkımız sapasağlam, bize hiçbir şey olmaz. Ailesiyle evlenecek değilim ya. Murat'la evleneceğim.
E tamam hadi siz de evinize ya. Ya bu ne manyak bir yere düştük, ben hiçbir şey anlamadım ki vallahi. Ya tamam ben etrafı kolaçan edeceğim, size haber uçuracağım. Hadi hadi hadi.
Aman hiç merak etmiyorum. Anacığım sen de ne yedin bunca kıyamet arasında? Dünya yıkılsa son kalanları bu yer.
Ay kızım sinirden ben şuursuzca yedim. Ay bana bir soda alıver.
Hadi hadi.
Şuradan patlayacağım.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.